YEMAX kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili mutfak severler. Bu videoda sizlere pastane usulü un kurabiyesi tarifi vereceğim. İlk olarak yüz yirmi beş gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bunları bir yoğurma kabına alıyoruz. Sonra üzerine bir çay bardağı pudra şekerini eliyoruz. Her zaman malzemeleri bu şekilde eleyerek ilave etmek daha doğru. Sonrasında yarım çay bardağı buğday nişastasını ilave ediyoruz. Ve tekrar eliyoruz. Sonrasında bir su bardağı un ilave edilir. Tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Eğer dolaptan çıkartıp direkt kullanmaya kalkarsanız biraz zor erir. O yüzden oda sıcaklığında olması daha iyi olur. Sonrasında ise yoğurmaya başlıyoruz. Bu şekilde yağı parçalaya parçalaya ezerek yoğuruyoruz. Elimizin de ısısıyla yoğurduğumuz müddet sürece yağ eriyecek ve unla beraber karışacak. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş hamur şeklini almaya başladı. İşte bu yüzden tereyağımız oda sıcaklığında olmalı. Bu şekilde hamur kıvamını aldıktan sonra bir su bardağı un daha ilave ediyoruz. Un miktarını yavaş yavaş arttırıyoruz. Çünkü tam kıvamını yakalamak için. Bu şekilde bir su bardağı unu da eleyerek ilave ediyoruz. Tekrar yoğurmaya devam ediyoruz.
Siz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Fakat margarin un kurabiyenizin daha kıtır kıtır bisküvi kıvamında olmasını sağlayacaktır. Eğer kurabiye gibi olmasını istiyorsanız kesinlikle tereyağı kullanmalısınız. Kurabiye hamuru bu şekilde parça parça olduğu zaman yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Siz de fazla un koyduğunuz zaman yağ takviyesi yaparsanız hamurunuz hemen kendine gelecektir. Kurabiye hamurları yağlı hamurlar sınıfına girmektedir. O yüzden çok fazla yoğurmamanız gerekiyor. Bu şekilde kolay şekillenebilir halde yoğurmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi şekillendirme aşamasına geçiyoruz. Şekillendirme aşamasına geçmeden önce fırınınızı ısıtmaya başlayabilirsiniz. yüz yetmiş derecede ısınabilir. Bu şekilde bir fırın tepsisine yağlı kağıdımızı koyuyoruz ve hamurumuzdan şu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Elimizde yuvarlıyoruz. Şu şekilde ve pürüzsüz bir hal aldıktan sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Bu birinci şekil. İkinci şekil ise bu şekilde dikdörtgen bir görünüm vererek yerleştiriyoruz. Siz isterseniz bir kesme tahtası ya da tezgahtan yararlanarak daha düzgün şekiller çıkartabilirsiniz. Farklı farklı. Ne kadar büyük ya da küçük hamur keserseniz o kadar sayısı değişecektir kurabiyelerinizin. Mesela bu bundan küçük oldu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şekillendirdikten sonra bir çatal yardımıyla şu kare olanlara şöyle çizgiler çekiyorum. Siz çekmeyebilirsiniz. Yuvarlak olanları ben öyle bırakacağım. Üstü çatlak bir görüntü oluşsun diye. Ve şimdi önceden ısınmış yüz yetmiş derecedeki fırınımızda yaklaşık yirmi dakika boyunca kontrollü bir şekilde üzeri hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biraz ince olanlar biraz fazla pişmiş olabilir. Siz daha az pişirebilirsiniz. Bu şekilde fırından çıktıktan sonra iki dakika bekledikten sonra üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Daha büyük bir tepside daha fazla aralıklarla pişirirseniz daha iyi sonuç alabilirsiniz. Tadı çok efsane oldu arkadaşlar. Aynı pastanelerdeki gibi. Bu tip tarifler için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.